Aşağıdaki cümlelerin hangisinde küçültme adı yoktur? Arkadaşlar adlar cağız, cak ve cık eklerinden biriyle küçültülür. Ayrıca cık ekini almış sözcük küçültme adı da olabilir, sıfatı da olabilir. Buna da dikkat etmek gerekir. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Bu zavallı insanlar ellerindeki azıcık parayla ay sonunu nasıl getireceklerini düşünüyorlardı. Şimdi burada küçültme eki almış bir sözcük var. Ancak bu sözcüğümüz bir isim değil, bir sıfat. Bunu şuradan anlayabiliriz. Para sözcüğü bir isimdir. Arkadaşlar isimlere sorulacak nasıl, hangi, kaç ya da ne kadar gibi sorular bizlere, bizlere sıfatı verir. Şimdi buradaki para isim, buna bir soru soruyorum. Ne kadar para? Azıcık para. Burası bir sıfat oldu. Küçültme eki almasına rağmen küçültme adı değil, küçültme sıfatı oldu. Dolayısıyla bizim cevabımız A seçeneği olur. Diğer seçeneklere bakalım. Bahçenin bir kenarında hareketsiz duran kedicik içli içli miyavlamaya başladı bizi görünce. Şimdi buradaki kedicik sözcüğü küçültme eki almış, aynı zamanda bir isim. Bunu şuradan da anlayabiliriz. Hangi kedicik? Bahçenin bir kenarında hareketsiz duran kedicik. Bir sözcük grubu veya sözcük sıfat ise kendisinden sonraki sözcük mutlaka isimdir ve bu isim aynı zamanda küçültme eki aldığı için bu bir küçültme ismidir. Ormanda yürüyüşe çıktığımız günlerde renk renk meyveciklere denk geldiğimiz olurdu. Meyvecik isim, yine burada meyvecik küçük meyveler anlamında, meyvecikler çokluk eki de almış. Nasıl meyvecikler? Renk renk. Şimdi isimlere sorulan nasıl sorusu bize sıfatı veriyordu. Bir sözcük ya da söz grubu sıfat ise kendisinden sonraki sözcük veya söz grubu mutlaka isimdir. Dolayısıyla burada meyvecik de isim ve küçültme eki aldığı için küçültme ismi oldu. Babaannemin dolabındaki kutucuklarda hayal dünyamızı süsleyen rengarenk taşlar vardı. Burada da yine kutucuk küçük kutu anlamında küçültme eki almış bu bir isim. Bunu yine şuradan da anlayabiliriz. Hangi kutucuklar? Babaannemin dolabındaki kutucuklar. Burası bir sıfat olduğuna göre kutucuk sözcüğü bir isimdir. Küçültme eki aldığı için de küçültme ismidir arkadaşlar. Dolayısıyla bunu da geçtik. Kaldığımız köyde birbirinden bahçelerle ayrılmış, ağaçlarla çevrili ve önü çiçekli evceyizler vardı. Şimdi burada ev sözcüğü cağız ceyiz ekini almış. Yani küçültme eki almış bir isim. Evceyiz şuradan da isim olabilir. Şuradan da anlayabilirsiniz. Nasıl evceyizler? Önü çiçekli evceyizler. Burası bir sıfat olduğuna göre bu sözcük kesinlikle isimdir. Küçültme eki aldığı için de küçültme ismidir. Dolayısıyla burada da küçültme ismimiz var. Cevabımıza A seçeneği dedik arkadaşlar.